Son dönemlerde dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de yaşanan Covid on dokuz vaka artışının omikron varyantından kaynaklandığını vurgulayan Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre KAYIPMAZ, virüsün çok hızlı yayıldığı ve kolay bulaştığı şu ortamda aşıların çok daha önemli hale geldiğini söyledi.
Bizlere göstermiş durumda. Bu da dünya genelinde rekor diyebileceğimiz gün
Bilim Kurulu üyesi KAYIPMAZ, dünya genelinde yaşanan Covid on dokuz vaka artışının önce bir pik seviyeye ulaşıp daha sonra düz ve stabil bir seyirde ilerlediğini, daha sonra da düşüşe geçtiğini hatırlatarak ülkemizin şu an stabil seyrin olduğu aşamaya geçtiğini kaydetti.
nitelendirebileceğimiz bir dönemdeyiz. Ama tabii burada özellikle üstüne basarak bir kez daha hatırlat.
Covid on dokuza karşı yerli aşı Turkovac'ın yanı sıra BioNTech ve Sinovac aşılarının kullanımda olduğunu hatırlatan Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor KAYIPMAZ, özellikle bu dönemde hatırlatma dozlarının çok önemli olduğunun altını çizdi.
Yapılan bilimsel çalışmalar bize omikron varyantının önceki varyantlara göre çok daha hızlı ve kolay bulaştığını bizlere göstermiş durumda. Bu da dünya genelinde rekor diyebileceğimiz günlük yeni vaka sayılarıyla karşımıza zaten çıktı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa ülkelerinde ciddi anlamda vaka sayıları yükselişe geçtikten sonra belirli bir düz stabil seyir izleyip sonrasında ise düşüşe geçti. Ülkemizde de şu anda stabil olarak nitelendirebileceğimiz bir dönemdeyiz. Ama tabii burada özellikle üstüne basarak bir kez daha hatırlatmamız gereken bir konu var. Omikron varyantı daha fazla insana bulaştıkça altmış beş yaş üstündeki büyüklerimizi ve altta yatan bağışıklık sistemi sorunları başta olmak üzere kronik hastalığı olan kişileri önemli ölçüde tehdit etmeye devam ediyor. Yine şu ana kadar hiç aşılarını yaptırmamış ve aşıların hatırlatma dozlarını olmamış kişiler için de bir tehdit olmayı sürdürüyor. Şu anda Ankara Şehir Hastanesi'nden acil servisten yoğun bakıma yatırdığımız veya yataklı servislere yatırdığımız hastaların büyük bir çoğunluğunun aşılarını hiç olmamış veya zamanı geldiği halde hatırlatma aşılarını yaptırmamış kişiler olduğunu söyleyebiliriz. Aşılar bizi ağır hastalıktan, acil servis başvurusundan, servise veya yoğun bakıma yatıştan önemli ölçüde koruyan en önemli korunma aracımız. Aşı eğer biz virüsle karşılaşırsak ve hasta olursak bu hastalığı hafif atlatmamıza en önemli yardımcı. Ama bunun için de hatırlatma doz aşılarında mutlaka tamamlanmış olması lazım. Özellikle altmış beş yaş üstündeki büyüklerimizin ve altta kronik hastalığı olan bireylerin. Bunun dışında bizim maske, kişiler arasındaki fiziki mesafe, kalabalıklardan kaçınma ve temizlik kurallarımızsa Bizim virüsle karşılaşma ihtimalimizi en aza indiriyor. Yani biz kalabalık bir ortamda, kapalı bir ortamda maskelerimizi eğer uygun biçimde takarsak bu virüsün bize bulaşma şansı, bizi hasta etme şansını en aza indiriyoruz. Hasta kişinin maske takması, yine sağlıklı kişinin maske takması, iki kişinin karşılıklı maskeli olması bireyler arasında bu omikron varyantının da geçişini önemli ölçüde engelliyor. Aşılarsa sonrasında eğer bir hastalık tablosuyla karşılaşırsak bunu en hafif şekilde atlatmamızı sağlıyor. Dünkü bilim kurulumuzun sonrasında yapılan açıklamada da özellikle altmış beş yaş üstü kişilerde ve altta yatan kronik hastalığı olan kişilerde bir antiviral ilacın devreye sokulacağını da içeriyordu. Bu Molnupiravir ismini verdiğimiz bir ilaç. Molnupiravir şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde de tedavi seçeneklerinden biri. Bir başka antiviral ilaç ve monoklonal antikor tedavisiyle birlikte bir diğer antiviral ilaç zaten uzunca bir süredir Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanımda olan bir ilaçtı. Bunun dışında yine İngiliz Sağlık Otoritesi bir monoklonal antikorla birlikte bu Molnupiravir isimli ilacı özellikle tavsiye etmekteydi.